Ne kadar?
2.22'ymiş efendim.
2.22.
Anadolu Efes takımının bu kadronun Türkiye'yi en iyi şekilde dünyaya tanıttığını düşünüyorum. Huzurunuzda herkese teşekkür ediyorum. Ayrıca sizin de bu kadar yakından takip etmeniz, her maçtan sonra direkt telefonla aramanız, hatta son final maçından sonra o şeyde hemen benim telefonum kapalıydı. Genel menajerimiz Alper'e dedim ki sakın telefonunu kapatma, mutlaka dedim Cumhurbaşkanımız arayacaktır. Hakikaten 30 saniye sonra bana telefonu getirdi. Ben de mesajlarınızı oyuncularıma ilettim. Sizin bu denli yakın takip etmeniz de bizi gerçekten çok mutlu ediyor. Sizi de takip ediyoruz maçlarınızı. Belki de buradan da bir transfer yapıp da gideriz diye de <laughs> onu da belirteyim. Sırbistan'daydı turnuva biliyorsunuz, Belgrad'da. Ve bizim bir Sırp oyuncumuz Olympiakos maçında özellikle son saniyede bir üçlük attı. Aynı zamanda turnuvanın da en değerli oyuncusu seçildi.
Yakında ben de Sırbistan'a gideceğim. Yani bu çiçeğe de selamını söylerim derim. Böyle böyle bizde bir basketçiniz var.
Onlar çok yakından takip ediyor zaten.
Teşekkür aldık.
En son Dışişleri Bakanımız ziyaretinde bizden Micic'in formasını istediler. Anadolu Efes formasını takdim etti Dış Cumhurbaşkanı'na.
Öyle mi?
Çok koyu tabii, çok koyu bir Efes taraftarı aynı zamanda. Onun için Micic'i çok yakından tanıyor. <laughs> Çok güzel olur. Çalışmalar.
Larkin'in yaşı kaç?
Larkin 29 mu? 29 yaşında.
Öyle mi?
Daha onu bir 4-5 sene daha burada ağırlayacağız. Gitmez zaten o. Türkiye'yi çok seviyor Larkin.
Yani imzanı ben attım yani. Gidersen ayıp edersin.
Alıyorum. Tamamdır Sayın Başkanım.
Euroleague'in özel maç topunu getirdik. Bütün oyuncularımız imzaladılar. Sizin de skorer bir oyuncu olduğunuzu duyduk.
Evet, aldık hocam.
Onun için bu top, evet, onu duyduk. <laughs> Hatta belki yeni bir transfer de yapabiliriz, değil mi? <laughs> Ben size takdim edeyim.
Tamamdır.